Herkese selam dostlarım. Yeni bir kripto para piyasalarının nabzını tuttuğumuz videoyla sizlerleyim. Dostlarım, bir yolculuk yaptım ve inanın <laughs> zor şartlarda sizleri videosuz bırakmamak için videoları çekiyorum. Çekmeye de devam edeceğim çünkü yine söylüyorum, biz her zaman bu piyasaya gönül verdik ve bu piyasadan vazgeçenlerden olmayacağız. Haliyle zor şartlarda da olsak sizleri videosuz bırakmamak benim ilk görevim. Şimdi sevgili dostlarım, arkadan sesler gelirse lütfen o sesleri aldırmayın. Sesinizi yani kulağınızı bana verin. Beni dinlemeye çalışın. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Yani zor şartlarda videoları çekiyorum. Çekmeye de devam edebilirim çünkü farklı bir yere geldim. O yüzden video çekme ortamım değişti. Haliyle sizleri videosuz bırakmamak için de çabalıyorum. Elimden geleni yapıyorum. Yine söylüyorum, kulağınızı bana verin. Şimdi sevgili dostlar, bu hafta çok çok önemli ve son dakika önemli bir bilgi var. Onu da size net olarak aktaracağım. Şimdi arkadaşlar, pazartesi videoyu atarken, yani pazartesi miydi bilmiyorum. Yok yok pazartesi değil ya, 2 gün önce işte yolculuğa başlarken, yani beni takip edenler bilir. Söyledim, hafta sonu sakin geçebilir, dikkatli olun diye. Hafta sonu sakin geçiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şöyle küçülteyim, stabil halde devam ediyor. Bugün 28.575'i gördü. 28.575'ten de şu anda 28 460, 470, 450 seviyelerinde oynayıp duruyor. Ama günlük direnci 28.575 Bitcoin'in. Şimdi önemli bir haber var. O önemli haberden sonra Bitcoin'de inanılmaz yukarı bir hareket görebiliriz arkadaşlar. O haberi de sizlere aktaracağım. Şimdi ekonomik takvim geldi. Bu ekonomik takvimi sizlere önemli kısımlarını aldım. Önemli kısımlarını anlatacağım. Çok çok önemli bir ekonomik takvim var. Geçen haftalara göre çok önemli değil ama bu haftaki gelecek veriler de çok önemli arkadaşlar. Önemli açıklamalar yapılacak. Fed hala zorluyor. Şansını hala zorluyor. İnsanları etkilemek için hala bir şeyler yapmaya çalışacaklar. Tabii ki biz artık bunları yemiyoruz. Artık gerçekten onların neler yapabileceği konusunda ya da neler yapamayacağı konusunda net olarak fikirlerimiz var. Ama bu haftaki gelecek çok önemli haber kripto para piyasasını uçurabilir. Onu başta söyleyeyim sizlere. Şimdi arkadaşlar yine söylüyorum, Bitcoin'in 28.600'e yakın bir direnci oluştu. Burayı kırarsa zaten yeniden kendini 29.000 üstüne atar. 29.000'in üzerinde kapanır ve kapanış yaparsa 30.000 yolculuğu artık gelmiş demektir. Ben açıkçası şunu düşünüyorum. Önümüzdeki hafta içinden, tabii ki söylediklerim yatırım tavsiyesi, sinyal veya yönlendirme değil ama önümüzdeki hafta içinden itibaren artık Bitcoin'in 30.000 dolarları bulabileceğini düşünüyorum. Şunu da söylüyorum. Ben açıkçası çoktan Bitcoin'in 30.000 dolar yolculuğuna başladığını ve oraya geldiğini düşünüyorum. Tabii ki resmi olarak gelmedi ama bence kafa olarak oraya geldi. Çünkü şu anda Bitcoin ve kripto para piyasası revaçta arkadaşlar. Yani gündemde, haliyle gündemden düşmüyor. Gündemden düşmediği için de yeni yatırımcılar, yeni oyuncular sahaya çıkacaktır. Şimdi verilerle birlikte sizlere şu ekonomik takvimi açıklayayım. Ekonomik takvime geçmeden önce kısa olarak hemen şunu sizlere anlatayım sevgili dostlarım. Arkadaşlar bakın, bu anlattığım kampanyayı sürdürüyoruz. Bu kampanya sizin için kazanılmış bir hak olduğu için, cebinizden bir şey çıkmadığı için anlatmaya devam ediyorum. Son haftalarda inanılmaz bir talep oluştu. Çok fazla katılım var. Daha fazla kardeşim faydalansın diye de anlatıyorum. Şimdi dostlarım, Binance referansımla kaydınızı oluşturup hesabınızı doğruladıktan sonra 10 dolar kriptoya da nakit yatırır. Bakın sadece 10 dolar. Bu 10 dolarla da ilk alım satım işleminizi gerçekleştirirseniz 100 dolar bir geri ödeme kuponu, yani 2000 liraya yakın değerde bir ödeme kuponu hesabınızda olacak. Şahane bir olay. Özellikle öğrenci kardeşlerim, ihtiyacı olan dostlarım, ihtiyacınız varsa değerlendirin. Şu olay da süper, gördüğünüz gibi tam 13 Bitcoin işlem çiftinde 0 komisyon. Sizden haraç kesen bu komisyonlardan da kurtulmuş oluyorsunuz. Referansımdaki avantajlardan faydalanma fırsatını kaçırmayın. Dostlarım, daha önceden bir Binance üyeniz varsa yakın bir tanıdığınızın adına referansımla kayıt olarak yine 10 dolarlık al satış işleminizde bu 100 dolarlık geri ödeme kuponundan faydalanabilirsiniz. Binance referans linkim bu videonun açıklama kısmında ya da yorumlarda başa sabitledim. Tıklayarak kaydınızı oluşturabilir ve 10 dolara bu 100 dolarlık 2000 liraya yakın geri ödeme kuponundan faydalanabilirsiniz. Dedim ya arkadaşlar son haftalarda çok talep oluştu diye. Son 4 haftada tam 2500'den fazla kardeşim bu 100 dolarlık geri ödeme kuponundan faydalandı. Yine söylüyorum, bu kampanya sizin için kazanılmış bir hak arkadaşlar. Daha fazla kardeşim faydalansın diye anlattım. Benim bu kampanyadan bir çıkarım yok. Onu başta size söyleyeyim. Yine söylüyorum, bu kampanya sizin için kazanmış bir hak, cebinizden bir şey çıkmadığı için anlattım. İhtiyacı olan kardeşlerim faydalanabilir. Takdir sizin dediğim gibi. Şimdi arkadaşlar verilerle birlikte şu ekonomik takvimi önemli şekilde anlatayım sizlere. Çünkü çok önemli bir hafta geliyor. Yine söylüyorum, Bitcoin'in 30.000 dolar yolculuğunu görebileceğimiz bir hafta. Şimdi 3 Nisan saat 23.15 itibariyle Fed üyesi Cook konuşma yapacak arkadaşlar. Fed geçen hafta olumlu sinyaller vermişti ama kendilerince tabii ki biz hiçbir şekilde yani biz yatırımcılar hiçbir şekilde artık Fed'in sahte açıklamalarına kanmıyoruz. Benim olduğu gibi çoğu yatırımcı da kanmadığı için yeniden 30.000 dolar kapısına dayanmış bir Bitcoin var. Pozitif gözükmeye devam ediyor. Kripto para borsası, kripto para piyasası arkadaşlar dediğim gibi 30.000 dolar yolculuğuna çoktan başladı ama Fed hala bunun farkında değil. Hala günü kurtarmaya çalışıyorlar. Ne dedik? 3 Nisan'da konuşmalar olacak. 4 Nisan 20.30'da arkadaşlar yine Fed üyesi Cook'un konuşması var. Fed hiçbir zaman böyle irite bir şekilde, yani rahatsız edici şekilde ardı ardına açıklamalar yapmazdı. Yapmıyordu. Açıkçası bir korku cumhuriyeti yarattılar kendilerine ve bu korku cumhuriyetinde de yaşamaya devam ediyorlar. Ama Bitcoin tabii ki onları sarsmaya devam ediyor ve sarsmaya da devam edecek. Galiba ne kadar çok konuşarak, yani şöyle düşünüyorlar galiba, ne kadar çok konuşursak o kadar çok kişi etkileyebiliriz düşüncesindeler. Ama ben yine söylüyorum, biz artık Fed'in bu açıklamalarına kanmıyoruz, yemiyoruz. Şimdi arkadaşlar 5 Nisan 17.30'da ham petrol stokları rezervleri açıklanacak Amerika'nın. Amerika'nın büyük geliri petrolden dostlar. Şu anda Güney Amerika, Suudi Arabistan ve Amerika arasında iştiraklara petrol kitleme savaşı var. O yüzden de bu önemli bir veri olacak Amerika için. Çünkü büyük bir geliri Amerika'nın petrolden. Şimdi 6 Nisan haftanın bitimine doğru işsizlik haklarına yararlanma başvuruları var arkadaşlar. İşsizlik haklarına yararlanma başvuruları. Şimdi bu işsizlik haklarına yararlanma başvuruları çok önemli Amerika hükümeti için. Çünkü bu işsizler hem ekonomiye bir katkı da bulunmuyorlar hem de aylık aldıkları parayla Amerika hükümetinin sırtına külfetler. Haliyle de bu veriler de çok önemli. Haftanın en önemli verisi geliyor. Önemli bir veri benim için de. 23.30'da Fed bankalarının rezerv bakiyeleri açıklanacak. Biliyorsunuz bankalar battıktan sonra Fed bütçesini de aşmıştı. Bundan sonra Fed'de ne olacak? Çok önemli gelişmeler olacak. Bakacağız 6 Nisan itibariyle. Arkadaşlar yine söylüyorum, beni bu kanalı sadece bir kripto kanalı olarak görmeyin. Finansal takvimle neler olabileceği ya da neler olamayacağı konusunda da size direktifler veriyorum. Tabii ki söylediklerimiz yatırım tavsiyesi, sinyal veya yönlendirme değil. Açıkladığımız şeylerin tersi de olabilir. Sonuçta bu açıklamaları biz yorum katarak sizlere söylüyoruz. Şu olacak bu olacak diye net kesin sizleri yanlış yönlendirecek hareketlerde de bulunmuyoruz. Zaten bulunursak yanlış yapmış oluruz. Çünkü herkesin nafakası değerlidir. Herkesin parası değerlidir. O yüzden paranızın zarara uğramaması için elimizden geleni doğru şekilde sizlere anlatmaya çalışıyoruz. Bu hafta erken bitecek arkadaşlar. Bu hafta 4 gün çünkü 7 Nisan Cuma günü tüm Katolik ve Hristiyanlarda Kutsal Cuma denilen bir gün yaşanacak. Resmi tatil, yani İspanya'da, İtalya'da, Amerika'da, Kanada'da, işte yani bilimum Avustralya falan böyle ülkelerde bu Kutsal Cuma dedikleri o gün yaşanacak. Yani bu hafta erken hafta sonu yaşanacak arkadaşlar. 4 gün dediğim gibi, ondan sonra da 3 gün, hatta pazartesiye bile sarkabilir 4 gün. Çünkü Çin'de de böyle King Pink mi öyle bir festival var. Onlarda da pazartesi, yani cuma, cumartesi, pazar ve pazartesi önümüzdeki hafta çok sakin geçebilir. Buradan da onun önceden uyarısını vereyim. Yani elimizden geleni yapıyoruz arkadaşlar. Ne yapalım? Bakın bir haftalık neredeyse 8 günlük sizlere ekonomik takvim açıkladım ve uyarılarda bulunduk. Tüm çabamız sizlerin zarar etmemesi için doğru şekilde bilgiye ulaşın diye. Sizler de bizden lütfen ücretsiz desteklerinizi esirgemeyin. İzlediğiniz videoları bir beğeni atıp kanalıma abone olmadan lütfen ayrılmayın arkadaşlar. Bu videoların hepsi sizler için. Beğeni, abonelik zaten hepsi ücretsiz. İçinden gelip yapan herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Allah izin verirse sonraki videolarda görüşeceğiz sevgili dostlarım. Hoşça kalın.